Merhaba, edebiyatın en sarsıcı hikayelerinden biri olan Sefillerin ilk cildini ele alıyoruz. Bu başlangıç bizleri derin bir yoksulluk ve adaletsizlikle yüzleşmeye zorlayan unutulmaz bir karakterle tanıştırıyor. Jean Valjean. Jean Valjean bir parça ekmek çaldığı için kürek cezasına çarptırılmış, on dokuz yıl boyunca hapiste acı çekmiş eski bir mahkum. Serbest kaldığında toplumun damgaladığı birisi olarak her kapı yüzüne kapanıyor. Ta ki Piskopos Myriel'ın evine sığınana kadar. Piskopos, Valjean'a sadece bir gece kalacak yer vermekle kalmıyor, aynı zamanda ona kendisinden çaldığı gümüş şamdanları da hediye ederek kalbine merhametin tohumlarını ekiyor. Bu olay Valjean'ın hayatında bir dönüm noktası oluyor. Yeni bir kimlikle hayatına başlayan Valjean, Monsieur Madeleine adıyla bir fabrika kuruyor ve bulunduğu şehrin saygın bir belediye başkanı haline geliyor. Ancak geçmişi kendisini amansız bir şekilde takip eden polis müfettişi Javert'in gölgesinde kalıyor. Javert, yasaların mutlak temsilcisi olarak Valjean'ın peşini asla bırakmıyor. Bu sırada hikaye, hayatı Valjean'ın fabrikasında çalışan Fantine'in trajik öyküsüyle kesişiyor. Bekar bir anne olan Fantine, kızını büyütmek için her şeyini feda ediyor. Ancak zorla işten atılması onu sefaletin en dibine sürüklüyor. Valjean, Fantine'in yaşadıklarından haberdar olduğunda kendini sorumlu hissediyor ve ona yardım etmeye karar veriyor. Bu vicdani yük, onun merhametle dolu yeni hayatının en önemli sınavlarından biri haline geliyor. Ancak Valjean'ın huzurlu yaşamı, yanlış bir adamın kendisi zannedilerek tutuklanmasıyla alt üst oluyor. Valjean, yıllar sonra gelen bu vicdani kararın ağırlığı altında eziliyor ve kendi kimliğini açıklayarak adil olanı yapıyor. Özgürlüğünü feda ederek kendini Javert'in ellerine bırakıyor. İlk cilt, Jean Valjean'ın vicdanının ve merhametinin derinliğini keşfetmemize olanak tanıyor. İkinci ciltte ise bu karakterlerin kaderleri birbirine daha da dolanacak, Paris'in tehlikeli sokaklarında yeni başlangıçlar ve büyük fedakarlıklar bizleri bekliyor olacak. Hazır olun, çünkü asıl macera şimdi başlıyor.